15 gün sonra evlenip yuva kurmayı planlayan genç çiftin hayalleri de hayatları da yarıda kaldı. Davetiye dağıtmaya çıkan gençler TEM otoyolunda hayatını kaybetti.
Ne konuşuyorsun lan sen? Ha? İki tane adamın ölümüne sebep oldun.
Beraberdik, arkadaşlarım da. Onlar benden öndeydi, ben arkadan geliyordum. Ben kalabalığı görünce durdum, baktım arkadaşlarım ve şu anda şoktayım.
Ukrayna plakalı araç aniden durdu, arkadan gelen motor kazadan kaçamadı. Dünya evine girmeye hazırlanan genç çift canından oldu.
Düğün davetiyesi dağıtmaya giderken elin bir kaza sonucu kaybettik.
Kutay Ecevit ve Elif Meltem Narman 30 Ağustos'ta nikah kıyıp evlenecekti. Dün akşam üzeri motosikletlerine bindiler, düğün davetiyesi dağıtmak için yola çıktılar. Ama o son yolculukları oldu.
Aniden durduğu söyleniyor Ukrayna plakalı aracın.
Ne konuşuyorsun lan sen? Ha? İki tane adamın ölümüne sebep oldun.
O feci kaza TEM otoyolunun Seyrantepe mevkinde yaşandı. Direksiyonunda Ukraynalı bir kadının bulunduğu lüks jip iddiaya göre en sağ şeride geçip aniden durdu. Arkadan gelen Kutay ve müstakbel eşi Elif Meltem'in bulunduğu motosikletse duramadı. O araca hızla çarptı. İki genç yere düştü, metrelerce savruldu. Yanlarındaki düğün davetiyeleri de etrafa saçıldı. Ne yazık ki arkadan hızla gelen araçlar da duramadı. Motosikletten düşen çiftin üzerinden geçtiler. İkisi de orada hayatını kaybetti.
30 Ağustos'ta nikahları vardı. Nikah şahitleri olacaktım ama maalesef dün ölümlerine şahit oldum.
Cenazeler adli tıp morguna kaldırıldı. Kazaya sebebiyet vermekle suçlanan kadın sürücü gözaltına alındı.
Bir kasıt olduğunu düşünmüyoruz. Savcılığa nakledildi. Oradan da takip edilecek.
Kasıt var mı, kaza mı sorusu araştırılırken cenazeler bugün son yolculuklarına uğurlandı. Anne babalarının ayakta duracak hali bile yoktu.
Haklarınızı helal edin.
Kazanın ayırdığı genç çift son kez yan yana helallik, dua alındı ailelerinden, yakınlarından, sevdiklerinden ve şimdi toprağa verilmek üzere yolları ayrılıyor.
Toprağa verilen düğün arifesindeki gençlerden geriye fotoğrafları ve davetiyeleri kaldı.